Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Posse'nin yeni şeyini çekeceğiz. Video başladı diyeyim. Video başladı. Arkadaşlar Pet Posse'nin yeni şeylerini göstereceğiz. Güncellemelerini. Kardeşim, arkadaşım, ay kardeşim dedim, arkadaşım Somet. Aa bak, selamünaleyküm arkadaşlar diyor. Şimdi arkadaşlar Pet Posse yeni bir güncelleme gelmiş. Ben 2 dakika göstereyim. Şöyle bir sezon gibi bir şey gelmiş. Böyle mesela görevler gelmiş. Böyle arkadaşlar. Bakın böyle şeyler gelmiş. Değişik şeyler. Sonunda ne var arkadaşlar acaba bakalım. 50x bilmem ne var. Neyse arkadaşlar. Ben arkadaşlar o yüzden buradan 2 dakika gideceğim. Arkadaşlar girelim şimdi. İlk başa girelim arkadaşlar. Ya ilk başa girelim. Ana. Ne oluyor ya? Çencer. Arkadaşlar ben bir çıkıp geleyim. Oyun demeyeyim de yani bu girdiğim gibi bir şey. Nasıl çıkacağız buradan? Arkadaşlar ben 2 dakika çıkıp geleceğim. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi ben göstereyim. Yani hangi şeyler gelmiş. Şuraydı. Evet. Bakın arkadaşlar yeni yumurtalar gelmiş. Oo. Petlerine bakalım. Oha, bayağı bir güzel bir şeyler var arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bu video birazcık kısa olabilir. Şimdi özür diliyorum. Arkadaşlar şimdi de ne yapalım? Açalım mı? Yok ya, bunu açmayalım. Paramı biriktirip yeni yere geçeceğim arkadaşlar. Şöyle şuradan da geçecek. Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Somet benim yeni YouTube arkadaşım olacak. Yani artık onunla video çekeceğiz. Her videomda yani o da olacak.
İnşallah Samet'i beğenirsiniz. Çünkü o benim arkadaşım, onunla video çekeceğiz. Çünkü arkadaşlar mesela video çekmek için de illa bir arkadaş da gerek. Mesela arkadaşlar her video çekenler ünlü ünlü YouTuber'lar, ad vermeyeyim de ünlü ünlü YouTuber'ların arkadaşı bile ne var. Ben ünlü değilim. Yeni başladım ama olsun. Benim de YouTube'da şey çekeceğim. Arkadaşlar Pet Posse'de ne diyeyim? Arkadaşlar böyle diyelim ki siz ne yapıyorsunuz? Bir kutuya saldırıyorsunuz hemen. Bir kutuya böyle saldırıyorsunuz değil mi? Bir kutuya niye böyle saldırıyorsunuz arkadaşlar? Gelin eğer tekseniz gelin bütün kutulara saldırın. Şöyle arkadaşlar. Yani bütün kutulara saldırın. Şöyle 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 ve şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Şuraya da iki tane geldi mi? Bakın arkadaşlar böyle daha çabuk kazanırsınız ve levelleriniz daha iyi olur. Efendim. Ve levelleriniz direkt level up level up diye atlarsınız. Yani leveliniz hep level level atlar yani. Birazdan birazdan diyeceğim. Arkadaşlar işte öyle. Mesela öyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşıma oyunu öğreteyim mi? Evet, arkadaşıma oyunu öğreteyim. Durun arkadaşlar, 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şimdi kutu açılımı yapalım mı? Evet, kutu açılımı yapalım. Kutu açılımlarını belki seviyorsunuzdur, belki sevmiyorsunuzdur. Bunu açacak mı arkadaşlar? Paramızı biriktirelim arkadaşlar bence. Şurada kasılalım. Şöyle. Hı. Arkadaşlar şimdi 3 milyon yapana kadar buraya geçelim. Yeni yere geçelim. Öbür yerlere bakarız belki. Yeni yerler gelmiş arkadaşlar. Bakalım. Harbiden yeni yerler gelmiş sanırım.
Şimdi bakalım. En altı göremiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu video birazcık kısa olacak. O yüzden videoyu kapatacağım. Yani arkadaşımla beraber kapatacağız videoyu. Mesela çünkü arkadaşlar bu video birazcık kısa olacak. Güncelleme göstermek isterim sadece. Bakalım Game Pass için kaç Robux istiyormuş. Oha. Bayağı bir Robux istiyor. Kaç gün var? Bilmem kaç dakika, bilmem kaç saat. 29 gün var. Yani bir ay arkadaşlar neredeyse. Şöyle arkadaşlar bakın. Ya arkadaşlar aynen bakın böyle şey yapın. Böyle saldırın eğer tekseniz. Böyle kutulara böyle saldırın eğer tekseniz. Çünkü böyle daha çok para gelir size. Neyse arkadaşlar ben artık kapanışı yapacağım. Video çünkü yani pek içerik bulamadım. Ben size içerik bulurum. Ben arkadaşıma diyeyim. Arkadaşlar 2 dakika. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar diyor. Like ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.